Merhaba, benim adım Adnan Buğra Duran. Perşembe ilçesine kayıtlıyım. Yani soyumuz Perşembe'den gelmekte. yirmi yaşındayım. sıfır üç sıfır iki iki bin dört tarihinde doğdum. Aynı zamanda ticari kimliğim hariç Ordu Üniversitesi Yerel Yönetimler bir bölümünde ön lisans programındayım. Bu sektöre aslında girişim şu şekilde oldu. Hepimiz gençliğimizde bir motor, bir araba istemiştiriz. Yani genel olarak hepimiz istemiştiriz. Ben de on altı yaşımda bir motosiklet, daha doğrusu on beş yaşımda bir motosiklet sevdasıyla başladım. Kendim çalışmaya başladım, para biriktirmeye başladım. on altı yaşımda da o elde ettiğim, istediğim yani motosikleti aldım. Şu an işletmekte bulunduğumuz dükkan aslında babam Barış Duran'ın. Ancak ben kendim de bu yolda ilerlemek istediğim için ticari hayatıma giriş yaptım. Bazı sıkıntılı durumlarımız oldu. Uzun süreler tek başıma ticaretle ilgilenmek zorunda kaldım. Mal alımları yaptım, satışlar yaptım. Hala öğrenecek çok fazla şeyimiz var. Öğrenmeye çalışıyoruz. Gelen müşterileri boş bırakmamaya çalışıyoruz. Satışlarımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Allah izin verirse de iyi yerlere gelebileceğimizi düşünüyoruz. İlerleyen, hayatımın ilerleyen kısımlarında ben şahsen, e, öncelikle pilotaj okumak istiyordum. Uçaklara çok büyük bir ilgim var. Hıza da yüksek bir ilgim var. Yani yüksek hızlı şeyleri seviyorum, fazla ses çıkartan. O yüzden bir, e, pilota, pilotaj bölümü okuyup pilot olmak istiyordum ama maalesef hayat bizi, maalesef de demeyelim, çok şükür hayat bizi bu yöne doğru eğilimledi. Ancak şu an yerel yönetimler okuyorum. Yerel yönetimleri okumadan önce de ailem yanımda değildi bu bölümü seçerken. Aslında belediyeler, belediye başkanı olmak ya da herhangi bir ülkenin, e, belli kurumlarında yönetici olmak istiyorum. Bu yöneticiliğin içinde yerel yönetimler bölümünü okuyorum aslında. Ama, e, bu belediyeler ya da yönetici olmada siyasetten geçtiği için biraz daha soğudum. Şu an olduğum meslekte devam etmek istiyorum şahsen. İki hayalimin de ikisi de rafa kalkmış gibi gözüküyor. Bizim için en doğru olan ticaret yapmak. Meslek tabii ki değişebilir. Mesela yeme içme, içme sektörü olabilir. Kurumsal bir firmayla anlaşılıp farklı ticaretler yapılabilir ya da bu ticaretle devam edilebilir. Ama her ticareti yapabileceğimi düşünüyorum şahsen. Çünkü ben buraya da birden gelmedim. on altı yaşımdan önce marketlerde çalıştım. Yani benim ailem iki bin on altı yılı öncesinde gayet güçlü bir aileydi. Ondan dolayı güzel bir sitede oturuyorduk. Arkadaşlarım havuzda yüzerken ben onlara dondurma götürüyordum. Çalışıyordum markette. Evlere servis yapıyordum.
Yani ticaret şöyle bir şey. Bir esnafın çocuğuysanız şu şekilde oluyor. Eğer bir kiracınız varsa aynı binada bulunduğunuz, kiracınıza onun oğlu marketten servis yapıyor. Aslında ev sizin ama siz hala çalışıyorsunuz. Bir esnafın çocuğuysanız da bu şekilde oluyor genelde. Tabii benim yaşımda çok fazla insan ticaretle ilgilenmiyor. Biz de daha doğrusu babamızdan dolayı bu mesleği adım attık. Hem maddi kaygılardan dolayı bu mesleğe giriş yaptık. Şu anda ilerliyoruz. Aynı zamanda da eğitimime de devam ediyorum. İleride Allah izin verirse başka dükkanlar da açmayı planlıyorum. Ancak dediğim gibi çok fazla bizim yaşıtlarımız ticaretle ilgilenmiyor. Keşke kendi yaşıtlarım da ticaretle ilgilense, burada farklı aynı yaşıtta insanlar da olsa. Ben şu an yirmi yaşındayım. dört senedir aktif olarak bu meslekle uğraşıyorum. Genç esnaf olduğumuz için öncelikle şuna değinmek istiyorum. Esnaflar sabah sekizde dükkan açıyor. Biz kendi şahsi mesleğimiz için yaz ayları on, on bir, on iki, kış ayları ise sekiz dokuzlarında kapatıyoruz. Ama açılış değişmez, saat sekiz. Burada çok fazla sıkılabiliyoruz. Genciz, kanımız hızlı akıyor ama diğerlerinden bir farkımız oluyor. Cebimizde her zaman belli bir miktar paramız olabiliyor. Bu da bir artısı ama eksimiz de vaktimiz olmuyor. Tabii içeri bir müşteri girdiği zaman otuz kırk yaşında birini görmektense ya da elli, genç biri karşısında olunca daha hızlı onu senkronize edip daha bir şeyleri uygun alabileceğini düşünüyor ama ben onu daha net anlıyorum. Bazı şeyleri uygun almaya çalışsalar bile neyi nasıl satacağımı biliyorum ona ve ne istediğini biliyorum. İçeri giren müşterinin birden ne alacağını ya da ne konuşmak istediğini net bir şekilde anlayabiliyoruz. Bu dükkanda öncelikle bin dokuz yüz yetmiş sekizde açıldı bu dükkan. Öncelikle lastik ürünleri satıyorduk. Ondan sonrasında babam Barış Duran biraz daha klasik ayakkabıya geçiş yaptı. Diğer bir kuşak değiştirdiğimiz zaman ise ben de kıyafet dokunuşunu yapma kararı aldım. Biraz da kıyafetle süslendirdik. Sonra ülkemizdeki gurbetçi fazlalığını gördük. Gurbetçilerin çanta, valiz ya da el çantası gibi farklı ürünlere ihtiyaç duyduğunu anladık. Onunla beraber de, e, mağazamızın dış bölümü sadece çanta ve valizden oluşmaya başladı. Yani şu anda biz hem çanta satıyoruz, hem valiz satıyoruz, hem kıyafet satıyoruz, hem de ayakkabı satıyoruz. Yani anlayacağınız hem ayakkabıda hem de konfeksiyonda hem de çanta ürünlerinde bol bol elimizde çeşidimiz var. Öncelikle bir gurbetçi vatandaşımız gelirse dışarıdan bir valiz seçiyor. Sonra kendine güzel bir mont alıyor. Sonra güzel de bir sivit alıyor. Sonra Almanya'da yaşayan küçük yeğenleri aklına geliyor. Onlara da birer tane ayakkabı alıp gidebiliyor. Bu imkanı onlara sağlıyoruz. Yani ayrı ayrı mağazalardan alışveriş yapmak yerine bizi tercih edebilirler bu konuda. Bir dönem kadın çantası satmıştık ama kadınların kararsızlıklarından <laughs> dolayı bu mesleği bırakma kararı aldık. Erkeklerimiz daha kararlı. Yani burada feminizme bir gönderme yapmıyorum ama aynı zamanda deri cüzdanlar da satıyoruz küçük çantaların yanında.
Erkekler deri cüzdanları seviyor. Ondan ek olarak da ufak bir burada deri cüzdan reyonumuz var. Deri cüzdanlarımızı da tercih edebilirler. Ticarette olmazsa olmaz kurallardan biri malınızın olmaması, bir kreditörünüzün olmaması, yani mal alacak e, herhangi bir paranın bulunmaması ya da paranızın olmaması. Ticarette öncelikle para lazım. İkinci olarak mal lazım. İkinci olarak bir banka kaynağı olmasa bile bir kaynak sağlamanız gerekiyor kendinize. Çünkü yarın bir gün ne olacağı hiçbir şekilde belli olmuyor. Dördüncü olarak da bankalara asla bulaşmamam gerektiğini öğrendim. Teşekkür ederim buradan tüm bankalara. Ondan haricinde de insan ilişkilerinizin çok iyi olması gerekiyor. Eğer karşınızdaki kişi mesela kameranın arkasındaki kameramanla ben kötü olursam yarın benden ticaret yapmayabilir. Ama onu kişisel olarak sevmiyor olabilirim ama ona iyi davranmak zorundayım. Çünkü yarın bir gün evlenebilir, çocuklarına benden ayakkabı alabilir, kendine mont alabilir, pantolon alabilir. Bundan dolayı insan ilişkilerinizin çok iyi olması gerekiyor. Ve asla bir kişi buradan kim olursa olsun içeri girdikten sonra ona ne probleminiz olursa olsun burası bir iş yeri, ona göre davranmanız gerekiyor. Kişisel problemlerinizi bir köşeye bırakmanız gerekiyor. Çünkü siz ticaret yapıyorsunuz. Bence olmazsa olmaz kurallar bunlar. Ee, adam giriyor mesela içeri, şunu ver, bunu ver gibisinden ukala şekilde konuşabiliyor. Durumlarda gülümsüyoruz, alttan almaya çalışıyoruz ama biz esnaf olduğumuz için çileden çıkmamamız gerekiyor. Saygı çerçevesinde, çerçevesinde konuşmamız gerekiyor insanlarla. Tabii bu durum dışarıda karşılaşsam aynı tepkiyi vermem ancak burası bir ticarethane, ben de bir esnafım. Ona göre onun şeklinde davranmak zorundayım. Eğer ben bu şekilde davranmazsam bir esnaf olmam zaten. Mevsim sadece gıda sektörünü etkilemez büyük ihtimalle. Halbuki bizim mesleğimizi çok fazla etkiliyor. Mesela yazın bu ürünü üç bin liraya rahatlıkla satarken kışın üç bin lirayı bırakın bin liraya bile satamayabilirsiniz. Çünkü mevsimsel şartlar değişiyor. Bir yazlık bir ürün. Bunu yazın üç bin liraya satarken kışın bin liraya satamayabilirsiniz. Ya da aynı şekilde montlar için konuşuyorum mesela. Geçen sene iki bin liraya sattığınız bir montu bu sene, ya iki bin yirmi dört yılında üç bin lira olan bir mont iki bin yirmi beşe girerken büyük ihtimal beş bin altı bin bandına geliyor. Bu da insanların cebini yoruyor. Yapacak bir şey yok bu konuda. Yağmurlar çok fazla yağdığı zaman yağmurluk ürünlerimizde fiyatları artış oluyor. Su geçirmeyen sağlam ürünler istiyor müşteriler. Biz de su geçirmeyen sağlam ürünleri onlara getirmeye çalışıyoruz. Daha kışlık şeyler istiyorlar. Daha kışlık şeyler getiriyoruz. Çünkü altı ay yazsa, altı ay kışsa bu altı, iki altı ayın yazın ve kışın tek bir ortak noktası var. İlimizde yağmur yağması. Bolca yağmur yağdığı için de biz de su geçirme ürünlerin satışını daha çok el üstünde tutuyoruz. Esnaf olmasınlar öncelikle. Eğer çok sıkılıp çok bunalıp bazen de ceplerinde para olmayacağını bilebil-, bilebilirler. Çünkü biz bazen cebimizde bir ekmek alacak paramız olmuyor. Paramızı mallara yatırıyoruz. Ürün almak durumunda kalıyoruz. O yüzden bazen cebimizde para olmayabiliyor. Bazen bir ürünü hızlı bir şekilde mesela bir araç, bir ev hemen alabilecekken bazen de gerçekten cebimizde ekmek alacak paramız olmuyor. Bundan dolayı ben aslında genç, kanı hızlı akan birine bu işi tavsiye etmem. Çünkü ben de çok fazla hatalar yapıyorum. Mesela bir hata yaptım yakın zamanda. Onu toparlamaya çalışıyoruz.
Esnafken bu tip şeyler başınıza gelebiliyor. Hemen sıkıntıya düşebiliyorsunuz ya da hemen yükselebiliyorsunuz. Bundan dolayı kanı hızlı akan birine bunu önermiyorum çok fazla. Çünkü esnaflık sakinlik gerektiriyor. Benim de kanım hızlı akıyor ama buna alışmaya çalışıyorum. Müşteri bizden bir ürün aldığı zaman biz o üründen daha öncesinde zaten yüzlerce sattığımız için ürünün ondan kaynaklı mı ya da bizden kaynaklı mı bir problem olduğunu anlıyoruz. Ya da ürün ilk yeni geldiği zaman bir problemle karşılaşırsa müşteri hemen firmayı arıyoruz, bu konu hakkında görüşüyoruz. Çünkü bir problemde sıkıntı çıkması diğer ürünlerde de problem olacağı anlamına geliyor. Tabii bizim ürünlerin elim- elimizden yüzlerce ürün geçtiği için toptancılarla ve imalatçılarla içli dışlı olduğumuz için bir üründe müşteri kaynaklı mı ya da bizle alakalı bir problem ol- olmadığını anlatabiliyoruz. Şimdi bunu prensiben anlatamam. Şu şekilde anlatamam. Ben şahsi olarak anlıyorum ama X bir kişisinin bunu anlama gibi bir şansı olduğunu pek düşünmüyorum çünkü biz böyle şeylerle çok fazla karşılaşmasak da karşılaşabiliyoruz. Çünkü mesela iki yüz ürün sattığımızda üçü hatalı olabiliyor ya da problemli olabiliyor. Bununla alakalı da tabii ki biz bir şey yapamasak bile firmalarla alakalı konuşup halletmeye çalışıyoruz. Ya firmalar bir şey yapamazsa biz o ürünü değiştiriyoruz, bir problem olsa bile değişimini sağlamaya çalışıyoruz. Olmasa da firma bize bir ürün yolluyor. Yani şu şekilde olmasa da dedim. Bizlik bir problem yoksa ya da müşterilikle bir problem yoksa, yani ürün hatalıysa firmayla iletişime geçiyoruz. Firma bize yeni bir ürün gösteriyor. Hiçbir şekilde müşteriyi mağdur etmiyoruz.
Mesela burada.
Esnaflıkta kesinlikle kazandığınızdan fazla para harcamamalısınız. Kreditörler, yani biz e, üniversitede genel muhasebe dersinde kreditörler diye geçiyor, yani banka kuruluşları. Faize kesinlikle bulaşmamalarını öneriyorum. Çünkü faiz ticaret yaparken insanı götürebiliyor hızlı bir şekilde. Yani siz bir şeye hemen ulaşmak yerine biraz bekleyebilirsiniz. Bir yıl, iki yıl, üç yıl. Ama beklemek istemiyorsanız faize bulaşıyorsunuz. Faiz de bu üründen yaptığınız karı emiyor bir şekilde. Bundan dolayı kesinlikle bulaşmalarını öneriyorum. Kazançları bir defter tutsunlar. Ben mesela bu hatayı çok fazla yaptım. Kazanç ya da zararı sağ sol şeklinde T hesabı yapabilirler. Karlarını sola, karlarını sola, giderlerini de sağ yazabilirler. Asla kazandığınızdan fazla para harcamanızı önermiyorum. Her zaman karınızdan az para harcamalısınız. Yoksa ilerleyen zamanlarınızda bazı problemlerle karşılaşabiliyorsunuz.